Kadınlar için daha adil ve e, eşit hakların sahip olduğu bir dünya bekliyorum, bu kadar.
Peki sizce bugün Türkiye'de e, kadına yeteri kadar değer veriliyor mu?
Hayır, yani bu çok açık ve net bir şekilde belli bence. Yani sosyal haklarımız kısıtlı. Erkeklerin üstünüze alınmayın <laughs> bu arada ama hani erkeklerin baskısı çok fazla ortada ve kariyer olarak da olanaklarımız çok az. İstanbul Sözleşmesi'ni zaten hani başlatan ülke Türkiye. Ee, Türkiye'nin bundan çekilmesini de çok saçma buluyorum.
Kutluyor her sene şeyler oldu mu, böyle kutlama oldu mu kutlar.
Sizce peki Türkiye'de genel olarak kadın yeteri kadar değer görüyor mu?
Görüyor görüyor çok şükür. Kadınlar hepsi emekli, hepsinin elinde kartlar var, arabalar var. Hepsi çalışıyor. Kadınlar hepsi çok mutlular.
İstanbul Sözleşmesi'nde de herhangi bir e, yaralayıcı bir ya da insanlara zarar verici, özellikle erkeklere bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çünkü hani kadının beyanı esastır, evet. Çünkü hani bazı kapalı alanlar vardır, ormanlık alanlar gibi ve burayı bir şekilde kayıt altına alamazsın. Ve kadının beyanı burada evet gerçekten esas olmalıdır. Çünkü zaten e, bilinçli bir savcı bunu araştıracaktır. Dibine kadar bakacaktır. Hani kadın bu bana tecavüz etti deyince erkeği direkt içeri almayacaklardır.
Ben evlendikten sonra yengenle, teyzenle beraber elli iki yıllık beraberliğim var. on bir ay önce onu kaybettim. Fakat ben Emniyet Teşkilatı'nda Emniyet Başkomiseri olarak çalıştım. Evet. yirmi yedi sene beni hiç kahvaltısız göndermedi rahmetlik. Sabah kahvaltısında mutlaka hazır oldu. Kahvaltımı yaptım, ondan sonra göreve başladım. Emekli olduktan sonra var ya, onunla bir pazarlık yaptık. Dedim hanım sen beni yirmi yedi sene hiç kahvaltısız göndermedin. Şimdi sıra bana geldi. Ben sabah kahvaltısını hazırlayacağım. Sen benden en az var ya istediğin zaman bir saat sonra, bir buçuk saat sonra kalk. Hiç mesele değil dedim ve tam yirmi sekiz sene bunu yaşadık. Eşler arasında bir sürü hırgür olduğunu duyuyorum ben. Ama ben var ya elli iki sene fiziki dokunmayı değil birbirimize. Kıracak laf bile söylemedik. Ve böyle bitirdik elli iki yılı.
Şimdi kadının değer görmesi çevresiyle doğru orantılı. Eğer çevresi kadını kendi annesi, teyzesi, halası, anneannesi, kızı gibi görürse onu incitmez. Onun en yüksek kabiliyette değerlendirir. Nereye kadar okur? Şuraya kadar okur. Bir meslek sahibi olmasını ister.
Bence Türkiye'de kadına değer verilmiyor. Ee, çünkü hala bir ayrımcılık var.
Genellikle hediye alıyor musunuz bugünle?
Tabii ki ben alıyorum. Yani çiçek oluyor. Yani genelde çiçek geliyor.